Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kareli deftere nasıl yazı yazacağız? Kaç kareye yazacağız? Aralarda ne kadar boşluk bırakacağız? Alt satıra geçerken, yan sayıya geçerken nasıl boşluk bırakacağız? Onunla ilgili bir çalışma yapalım istedim. Ee, yeni geçtiğimiz için iki kare içine hemen size böyle uzaktan elim engellemesin diye e, iki kare çiziyorum. Bir iki tane bırakıp tekrardan çiziyorum. Bu şekilde e, içine yerleştireceğiz sayılarımızı. Hemen birden başlıyorum. Uzaktan yazamadım. Bir, iki, iki tane bıraktım. Üç, iki tane bırakıyorum. Dört, iki tane bırakıyorum. beş, iki tane bırakıyorum. altı, iki tane bırakıyorum. yedi, iki tane bırakıyorum. sekiz, sekizi döndürürken böyle iki tane yuvarlak yapmıyoruz. iki tane bırakıyorum. dokuz ve iki tane bırakıyorum. on. on tabii iki basamaklı olduğu için bir karenin içine sığdırmak biraz zor oluyor. Alt satıra geçerken hemen şu birimi biraz elim titredi, onu sileyim ve düzelteyim. Hemen bir. Hemen burada bir kare bırakıyorum. Bir sıra kare. Birin altından bir tane kare bırakıp hemen buraya yazıyorum. Gene ikinin altına, üçün altına, alt alta e, yazarsak defterimiz daha güzel görünecek. Bu konuda hem öğretmen arkadaşlar olarak, biz öğretmenler olarak hem de veliler, öğrenciler de birazcık zorlanıyorlar. Ben biraz internete baktım kareli defter kullanımıyla ilgili öğrencilerime göndereyim diye. Ama açıklayıcı bir video bulamadığım için bu videoyu çekmek istedim. Ee, birer birer yazarken bu şekilde alt sıraya geçerken tekrardan hemen şöyle ben renkliyle birazcık tarıyorum ki aradaki boşluğu daha iyi fark edin. Altında bir kareyi daha hemen tarıyorum.
Altına da ikişer ikişer yazıyorum. iki, dört, altı, sekiz. sekizim de biraz bozuk oldu. Kamerayı engellemeyeyim derken sekiz, on, on iki. İki basamaklı sayılarda bunların altına denk getireyim derken birazcık sıkıştırmamız gerekiyor. Bir buçuk, iki kare aralık bize yetecek. on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. Bakın aralarda bir yol kalıyor. Bir basamaklarda iki tane kaldı ama iki basamaklarda biraz daha onu azaltabiliriz. Bu şekilde e, boşluklar kalırsa matematik defterimiz daha düzenli görünür. Tabii siz bunları boyamayın ama ben siz aradaki boşlukları fark edin diye e, boyuyorum. E, onar onar yazıyorum. Onu da bakın on, on. Her insan gibi ben de hata yapabiliyorum. yirmi. Artık hepsi ikişer basamaklı olduğu için bir taraftan konuşurken bir taraftan hata yapabiliyorum. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Aradaki iki kareler mutlaka bir sınır değil. Gördüğünüz gibi iki basamaklara geçince bu birazcık daha azalabiliyor. Bir kareye kadar düşebiliyor ama bir kareden fazla da olduğu zaman birbirine yapışmış gibi görünüyor sayılar. En azından şu boşlukları, şu boşlukları görmemiz gerekiyor sayılar arasında her zaman yazarken. Şimdi bir de e, daha sonraki zamanlarda yazı yazmakta içinde kullanacağız. Onun için ben şurada bir e, rakamının e, yazılışını hemen bir rakamı ve bir kare bırakarak kareye yazıyoruz bunu.
Bir kare boyunda. Standart defterimiz, güzel yazı defterimiz gibi bir kare boyunda. Boşluk bırakıyorum. İki tane kare bıraktım ben. Hemen yanından bir. Bu şekilde iki yazarken hemen yine buradan bir e, bıraktım. Bir kare boyunca bu şekilde devam ediyoruz. Matematik defterimizin bu şekilde kullanırsak daha düzenli olacaktır. Şöyle baktığımız zaman hem e, aradaki boşluklar iki çizgi arasında aynı çizgileri görebilmeniz önemli. Kareli defterdeki yatay olarak olan çizgileri ve dikey olarak göre olan çizgileri görebilmeniz gerekiyor. Buna göre bir düzen sağlamanız gerekiyor. E, matematik defterimizde o birer bir basamakları yazarken, ikişer ikişer yazarken, onar onar yazarken ya da sayıları yazarken daha sonraki e, zamanlarda toplama ve matem- e, çıkarma işlemlerinde işlemleri nasıl kullanıyoruz dersek hemen şuraya alta bir tane de işlem e, yazıyorum. En basitinden iki, hemen bir boşluğu tekrar bıraktım. iki, bir tane bıraktım. bir, altına bir tane daha kare bırakıp çizdim. Toplama yaptım. iki, bir daha üç. Hemen burada da geniş şekilde bunu da bu şekilde ilk öğrendiğimiz zaman e, ikişer kareye yazmamız gerekiyor. Daha sonra birazcık daha elimiz alıştığı zaman bunları birer kareye e, düşürerek daha küçültebiliriz. Daha e, defterimiz güzel olabilir, daha derli toplu olabilir ama güzel görünmesi için şimdi iki kareye yazmamız gerekiyor. Ee, sizin daha güzel defter düzenleri yapacağınıza eminim. Ee, bu sıkıntılı zamanlarda, koronalı, pandemili zamanlarda aileniz size yardımcı olacaktır. Ben eminim. Şimdilik bu kadar. İnşallah size yardımcı olmuşumdur.